Şimdi yine böyle bir ilginç olaylar var. Yani diyelim ki bir sokak programı yapıyorsun. İşte kamerayla bir arkadaşla röportaj yapıyorsun. Arkada caddeden arabalar geçiyor. Oradan biri iniyor. Kardeş beni çekme. Ya seni ben niye çekeyim? Seni ben niye çekeyim? Sen zaten görüntüde yoksun ki. Neden? Zaten siyah camlı bir arabanın içerisindesin. Arabanı da zaten görmemiş. Olur mu benim diyor orada plakam çıktı diyor bilmem ne oldu falan. Ya sen çok mu gizli bir insansın? Benim ne iş yaptığımı sen biliyor musun? Ne iş yapabilirsin? Çok çok mesela yani gizli servis elemanı mı olabilirsin? Sonra arkadaşlarla konuşuyorsun. Ne olabilir bu arkadaşın görevi diyorsun. Yani en basitinden bu diyor burada görünmemesi gereken ve yani eşinden dostundan gizli bir kaçamak yapıyor. Yani bir sevgilisiyle bir yere gidiyordu. Oradan görünürse işte kendisinin yalancılığı ortaya çıkacak veya efendim bir ahlaksızlığı ortaya çıkacak gibi düşünebilir insan. Eğer öyle düşünüyorsan yani benim görüntüm çıkmasın, benim arabam görünmesin, benim plakam görünmesin istiyorsan hiç o zaman evinden dışarı çıkma. Çünkü bütün caddelerde kameralar var. Otoyollarda kameralar var. Her yerde işte mobeseler var. Yani sen görünüyorsun zaten.